Evet arkadaşlar merhabalar. ALES 2021'in birinci sınavının sözel mantık yani figüran sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bize sınavda ne gibi ifadeler sorulmuş. Hadi görelim bakalım. Şimdi diyor ki KLM adlı 3 figüran Arı, Bal, Can, Dal ve Ege dizilerinde rol almışlar. Figüranların rol aldıkları dizilere ilişkin kimi bilgiler şu şekildeymiş. Her figüran en az bir dizide rol almış. Şimdi KLM şeklinde bizim 3 tane figüranımız var. Ve bunlar en az bir dizide rol almış. Bal ve Dal dizilerinde birer, diğer dizilerde ise ikişer figüran rol almış. Bu da bize kontenjan soru tipini gösteriyor. Benim özellikle konu anlatımlarında çok fazla söylediğim, eğer bize seçenekli opsiyonlu ifade veriyorsa yerleşim biçimin içinde birer kontenjan çıkarak bunu sağlayın diyorum. Ki şöyle başlayayım o zaman ben bunu göstermeye. Bizim 5 tane dizimiz var. Bu 5 tane dizinin bazılarında bir, bazılarında iki olacak şekilde kontenjanlar çıkarıyorum. Yani birinci kontenjan, ikinci kontenjan, A dizisi, B dizisi, C dizisi, D dizisi ve E dizisi. Şimdi bal ve dalda birer tane kontenjanımız varmış. Diğerlerinde ikişer taneymiş. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani toplam 8 tane rol alma durumunu gösterecek. Şimdi bu gitti. Bu da gitti. Şimdi K Ege dizisinde rol almış. L ise Bal dizisinde rol almış. Şimdi K'nin bir tanesi gitti. Değil mi? L ise Bal dizisinde rol aldığı için bir tanesi gitti. Yani K ve L'nin birer tane rolü göründü. M iki dizide rol almış. Şimdi bakın. Toplam 8 taneydi. 2 tanesi buraya gittiğine göre demek ki geriye kalan K ve L'ye toplam 6 tane olması lazım bu gittiği için. Geçiyorum. K ve L eşit sayıda dizide rol almış. Demek ki her birinin üçer taneymiş aldığı roller. Bu da gitti. Şimdi bu durumda. Şimdi bakalım nereye yakalayacağız. Şimdi M iki dizide rol almış. K Ege dizisinde, L ise Bal dizisinde rol almış. K ve M sadece Can dizisinde birlikte rol almışlar. Şimdi o zaman ben K ve M'yi tuttum. Nereye yazdım? Can dizisine aldım. Şimdi M'nin bir tanesi gitti aslına bakarsanız. Şimdi ne diyor bakın cümleye dikkat edin. Diyor ki K ve M sadece Can dizisinde birlikte rol almış. Şimdi biz A dizisinde yani Arı dizisinde de sonuçta iki figürana yer vermek zorundayız. K ve M sadece Can dizisinde birlikte rol aldığına göre demek ki şu gördüğünüz A dizisinde kesinlikle bu ikisi aynı anda rol alamaz. Demek ki birinin L olduğunu, öbürünün K ya da M olduğunu, bu durumda buradaki rolün ise M ya da K olduğunu gösterir. Şimdi bir şeye dikkat edin. Burada E dizisinde K ile M sadece Can dizisinde rol aldığına göre L'nin kesinlikle K'nin yanına gelmesi gerekir. Yani Ege dizisinde K ve L'nin kesin rol aldığı bellidir. Ama A dizisi ile D dizisi arasında K ya da M'nin yer değiştirmesi gerekir. Bu da bize sorumuzun tablosunun bittiğini gösterir. Tabii önce E'yi söyleseydik biraz daha iyi olabilirdi. Şimdi sorumuz 1 başlıyor. Diyor ki Buna göre adlı figüranlardan hangileri dal dizisinde rol almış olabilir diyor. Şimdi biz D dizisine gidiyoruz. M ve K olabilir diyoruz. Bakıyorum M ve K. Gördüğünüz gibi 1 ve 3. Bu da bize sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gösteriyor. Geçiyorum. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diyor. Bakıyorum. K ve L dizisi, K ve L sadece iki dizide birlikte rol almıştır diyor. K ve L. Şimdi bu belli değil çünkü E dizisinin yanına A dizisi de olabilir ama olmayabilirdi. B şıkkı M ve L sadece iki dizide birlikte rol almıştır diyor. Bakıyorum M ve L olsa olsa A'da olabilir. İki dizide rol almaları mümkün değil. Yani sadece olsa olsa bir tane olabilir. Bu da sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu gösteriyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur? K dal dizisinde rol almış, arı dizisinde rol almamıştır diyor. K şimdi bakıyorum. D'de K olabilir, A'da olmayabilir. Ya şimdi bu olabilir de olmayabilir de. Ki B şıkkı da aynı bakın. L arı dizisinde rol almış, dal dizisinde rol almamıştır diyor. Şimdi L'ye bakıyorum. L A'da varmış, D'de yokmuş. Ki bence kesinlikle doğru. Zaten L'nin bütün dizileri açık açık belli. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Diyor ki Arı ve Ege dizilerinde aynı figüranların rol aldığı biliniyorsa. Şimdi A ve E aynı figüranlara aitse demek ki E'de K ve L olduğuna göre A'da da K ve L olacak. Bu durumda K'yi buraya yazdığımız için demek ki şöyle bir şey söyleyebiliriz. D'de de K olmayacak. Yani M olacak. Peki buna yönelik bir soru sorduğunu düşünüyorum. Bakalım D'si ile ilgili bir bilgi var mı? M dal dizisinde rol almıştır diyor. Ben de diyorum ki doğru. Yani sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sorumuzun çözümünü tamamladık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.